Sevgili seyirciler, bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Fransa'nın Cannes şehrinde düzenlenen ve Türkiye'nin onur ülkesi olduğu dünyanın en büyük gayrimenkul fuarı MIPIM 2013'te projelerini dünya arenasına taşıyan Türk firmalarının başarı öykülerini ekranlarınıza taşıdık. MIPIM 2013'teki gezimiz bu haftada kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi kameralarımızı Fransa'ya çeviriyoruz.
Tekstil sektöründen sonra iddialı projeleriyle konut sektörüne yeni bir soluk kazandıran Eroğlu, Fransa'nın Cannes şehrinde düzenlenen dünyanın en büyük gayrimenkul fuarı MIPIM 2013'te dikkat çeken isimler arasındaydı. Eroğlu özellikle Seyrantepe'de hayata geçirdiği Skyland projesiyle fuara damgasını vurdu.
Uluslararası alanda ün yapmış bir fuardayız sizinle birlikte. Cannes Uluslararası Emlak Fuarı ve Türkiye bu fuarın bu yıl onur ülkesi olarak seçildi. Sayın Başbakan Yardımcısı Ali Babacan da geldi, bunun resmi açılışını da yaptı ve sizin gibi değerli Türk firmaları da bu fuarda yerini aldı projeleriyle. Siz ilk kez mi katılıyorsunuz, onu bir öğrenmek istiyorum.
Bu üçüncü. Üçüncü katılıyoruz. Tabii tabii, üçüncü kez katılıyoruz. Ama şu ana kadar katıldığımızın en verimli dönemi şu anda. Yani bu kadar hem kalabalık değildi, bu kadar böyle daha ilgili değildi. İnsanlar şimdi daha alımkarlar, daha proje konuşuyorlar. Daha önce gelip hani herkes birbirinin ürününe bakır, birbirini tanır bir haliydi. Bu sefer sanki daha böyle icraat olan, daha böyle alımkar insanlarla, yatırımcılarla karşılaştık. Bana göre çok
Acaba Türkiye'nin önemi mi artıyor acaba? Türkiye'deki gelişim.
Türkiye'nin önemi arttı zaten aşikar canım.
<laughs>
Onda bir şüphe yok. Tabii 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 tabii.
Onun için olarak ilgi daha fazla bu sene diyorsunuz.
Tabii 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 tabii.
Siz peki hangi projelerle fuarda yer alıyorsunuz?
Şu anda Seyrantepe Skyland'le, Merter Platform ve Kağıthane Ofishane ile katıldık. Gerçekten Seyrantepe'ye çok büyük ilgili var. Zaten Merter projesini değişik bir proje yaptık biz orada biliyorsunuz. Tekstil kökenli olduğumuz için tekstille gayrimenkulü birleştirdiğimiz ve bu Laleli, Osman Bey ve Merter'i iyi markalar, yani Collins'in güçlü olduğu bölge ülkeleriyle paralel Türkiye'ye gelen alıcılarla Türkiye'deki iyi markaları buluşturan bir son derece işlevli ve son derece defilesiyle, showroom'uyla bir proje geliştirdik. İnşallah Nisan sonu ve Mayıs 15'i gibi de açacağız.
Seyrantepe projemiz gerçekten Türkiye'nin şu anda en önemli karma projesi. Yani rezidansında olduğu, otelinde olduğu, AVM'nin ve ofisinde olduğu hem lokasyon olarak hem mimari olarak bir İngiliz Broadway Malyan çizmişti. Ve şu anda da zaten 7-8 aydır harfiyatını yapıyoruz. İnşallah onu da Nisan 10 gibi temelini atacağız. 26'sında da basın lansmanı yapıp kampanyaya başlayacağız. O 10 projemiz vardı. Şu anda 3'ünü bitirdik. 7 projemiz var. Önümüzdeki 3 ayında 3'ünü de bitireceğiz. 5'e düşeceğiz inşallah. Şu anda aslında lojistikten tutun hepsi var. Yani biz hakikaten böyle bir alanda uzmanlaşmayı değil, gayrimenkulün her alanda, yani lojistik de var, otelde var, AVM'de var, rezidansta var, ofiste var. Yani şu anda girmediğimiz hiçbir alan yok. Mesela şu anda Kıraç'ta bir lojistik yapıyoruz, 100 bin metre yani. O hepsi de iddialı projeler, öyle ufak falan değil. Mesela en güzel projemiz Kağıthane 60 bin metre. Tekstilci ve estetik bir yönümüz var. Bir marka geçmişimiz var. Bunu gayrimenkulde gerçekten yansıttığımıza inanıyorum. Bütün projelerimiz hem beğeni kazanıyor hem de şehirlere önemli bir katkıda bulunuyor. Hem mimarisiyle, işlevliğiyle.
MIPIM fuarında fark yaratan projelerden biri de Zorlu Center oldu.
Bizim iki tane inşaat halinde projemiz var. Bir tanesi Zorlu Center. Zincirlikuyu'da belki gördüğünüz geçerken büyük bir bina. İkinci projemiz de Zorlu'da inşaatını sürdürdüğümüz ofis projesi, Zorlu Levent projesi. Bu iki projeyle katılıyoruz. İlk defa katılmıyoruz MIPIM'e, birkaç senedir geliyoruz. Daha önce de ilgi vardı. İstanbul'da bu tür projelerin olması Türkiye'de özellikle insanların ilgisini çekiyor. Nedense çok tahmin etmiyorlar herhalde bu büyüklükte dünya çapında projeleri görmeyi. O bakımdan etkili olduğunu düşünüyorum. Türkiye ve İstanbul için diğer katılımcıların da katılmasıyla birlikte bu tür şeyler yapıldığını gösteriyorlar. Mesela Zorlu Center bir karma proje. İçinde otel, performans sanatları merkezi, alışveriş merkezi, konut, ofis gibi fonksiyonlar var. Şehrin de tam merkezinde ulaşımı çözülmüş, enteresan yeşil alan üzerine kurulu, sanat teması olan bir proje. O bakımdan çok ilginç geliyor onlara bu kalitede bir projenin yapılması.
Bir acı kahvenin 40 yıl hatırı var derler. Şimdiki durağımızsa Türk kahvesini MIPIM 2013'te dünya arenasına taşıyan Gönül Kahvesi.
Türkiye onur ülkesi seçildi. Burada büyük 1500 metrekare bir alana Türkiye çadırı kuruldu. Biz de burada yerimizi aldık. Türk kahvesinin tanıtımı için buradayız. Yani Gönül Kahvesi firması bu tarz organizasyonlara katılmayı her zaman gönülden istiyor ve şerefle Türkiye'yi temsil etmek için burada yerimizi aldık ve kahve ikram ediyoruz gelen misafirlerimize. Yabancılara da bu şekilde Türk kahvesini tanıtmış oluyoruz. 45 şubemiz var şu anda aktif. Türkiye'nin 7 bölgesine yayılmış durumdayız. Bir fiil faaliyetteyiz. Yurt dışında projelerimiz var. Devam eden projelerimiz yakın zamanda yurt dışında da faaliyete geçecektir. Gönül Kahvesi yerini bulacaktır.